Şey tersine eski şemsiye gibi ne hoş olurdu hayat, doyulmazdı tadına. Ah, ah, ah. Kışın çiçek açsaydı ağaçlar gelin gibi, yanarken her yer yazın kar yağsa lapa lapa. Ah, ah, ah. Ancak kim istiyorsa ki o mutsuz olsaydı, zevkle görseydi yalnız şu garip insancıklar. Ah, ah, ah. On bin yıldır dünyayı akıllılar yönetti. Oysa biz yönetseydik neler olurdu neler. Keşke biz yönetseydik neler olurdu neler. Oysa biz yönetseydik neler olurdu neler. Keşke biz yönetseydik neler olurdu neler. Ah, her gün bayram eğlence, her gün pazar panayır. Oh, her gün şenlik festival, her gün her şey müzikal. Ah, her gün bayram eğlence, her gün pazar panayır. Oh, her gün şenlik festival, her gün her şey müzikal. Yazık ki akıllılar çoğunlukla her yerde, çok yazık ki akıllılar genellikle her yerde.
Arkadaşlar, sanırım Çoğunuz apartmanımızın yeni kiracısı Korhan Bey ile daha tanışmadı. Tanıştırayım. Korhan Bey, sekiz numaralı daire taşınan yeni kiracı.
Asansörde rastlamıştım. Hoş geldiniz Korhan Bey.
Merhaba.
Buyurun şöyle geçin.
Rahatsızlık vermeyeyim.
Peki efendim bir şeymiş.
Korhan Bey, apartman yöneticisi olarak geçen yıllık hesaplarını aktarıyordum arkadaşlara. İsterseniz baştan alayım.
Aman efendim, ne gerek var? Daha yeni sayılırım aranızda zaten.
Ay hiç olur mu?
Ne olur, ben yokmuşum gibi devam edin.
Peki öyleyse. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere apartman yöneticiliği görevim bu toplantıyla beraber sona eriyor. Gelecek yılın hesaplarını konuşmaya geçmeden önce apartman yöneticisi seçimi yapılacak.
Aman Vasıf Bey, yine siz devam etseydiniz olmaz mıydı sanki?
Yok İmran Hanım. Ben bu işi gönüllü değil, kanuni mukavvati olduğu için üstlendim. Artık beni silah zoruyla bile bu vazifede tutamazsınız.
Apartmanımızın önemli problemleri var herhalde.
Yok canım, ne problemi olacak? Alt tarafı on iki dairelik apartman işte.
Ha, küçük taş baş yarar. Ay.
Anlayamadım.